Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok merak edilen bir modelin nasıl yapıldığını yavaş yavaş ve en ince ayrıntısıyla gösterip anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız yeni yayınlayacağım modellerden de haberiniz olur. Size bildirim gelir ve anında izleyebilirsiniz. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Hemen ipimizi şuradan çift düğüm atalım ve sabitleyelim arkadaşlar. Bu şekilde başladıktan sonra fazla olan ipimi kesiyorum. Ve şimdi bu noktada bir tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Hemen buraya bir pırpır yapıyorum. Sonra bu pırpırın içine yukarıya doğru çıktım ve düğüm yaptım. Buraya üç tane pırpır yapacağız şimdi. İplerimi uzaklaştırayım şöyle. Bunların aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi de şöyle ipimi en başa döndüreceğim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Sonra bunun üstüne iki tane zürafa yapıyorum. Ve bu noktada yaptığım oyayı hafif şöyle elimle çekiştiriyorum. Ve şimdi buradan ipimi aşağı indiriyorum. Hafif şu şekilde. Bakın. Sonra buraya tekrar geri dönüyorum.
Bakın böyle döndük yukarı. Burada yukarı çıktım. Şimdi bunun için aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. iki ve üç. Bu şekilde üç tane pırpırımı yaptım. Sonra tekrar başa döndüm. Sonra buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde zürafamı yaptım. İki zürafa atlayarak ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar. Fazla uzun bırakmıyoruz. Böyle bu şekilde. Sonra bakın şuradan tekrar yukarı çıkıyorum. Ve üç tane pırpır daha yapıyorum buraya. Bakın üç tane daha pırpır yaptım ve ipimi tekrar şu şekilde başa döndürdüm. Ve tekrar iki zürafa. Modelimiz bu şekilde sıralı ilerleyecek arkadaşlar. İki zürafa atladım ve ipimi aşağı indiriyorum. İki kere daha göstereyim nasıl yapıldığını. Sonra ben sıramı tamamlayayım ve bunun üstüne nasıl yapıldığını, modelin devamını göstereyim size arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Üstüne pırpır yapıyorum. Geri dönüp üstüne çıkıp pırpırlarımın üzerine de ikişer tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde. İki zürafa atlayıp ipimi aşağı indiriyorum. Ve buradan tekrar ipimi yukarı çıkarıyorum. Ve üç tane daha pırpır yapıyorum şimdi.
Bu arada kullandığım bu saks mavisi ip Leylak marka arkadaşlar. Leylak gerçekten yaparken altın başağa göre çok çok daha kolay yapılıyor. Daha güzel şekil alıyor. İpek iplik kadar olmasa da Leylak da bence çok kaliteli, güzel bir marka. Ben çok memnunum iplerinden. Sonra da bu şekilde iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben birkaç sıra daha yapayım. Sonra da bunun üstüne yapacağımız çiçeklere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer sıraları da tamamladım. Birkaç tane daha yaptım. Şimdi de çiçeğimizin üstünün nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım. İlk önce açık mavi ipimi alıyorum elime. Şöyle odaklayalım. Buradan ipimi sabitliyorum zürafanın içine. Sonra buraya üç tane pırpır yapıyorum. Üçüncüyü yaparken çift düğüm atıyorum çünkü buraları keseceğim arkadaşlar daha sonra. Şimdi birer sıra atlıyorum hiç ipimi kesmeden. Gene çift düğümle başladım. Bu aralardaki ipleri hep sonra keseceğim ben. İlk önce sıramın pırpırlarını tamamlıyorum ben tek iple. Sürekli kes tekrar düğümle olmasın diye. Bir seferde bu açık mavi olan yeri gidiyorum arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Birer tane atlayarak tepelerine üçer tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde devam ettireceğiz. Burada tekrar çift düğüm attım. Bu şekilde birer tane atlayarak Bu sırayı da tamamlayayım ben. Sonra diğerinin yapımını göstereyim. Bu şekilde ipleri hiç kesmeden devam ettirdim arkadaşlar. Açık mavi yapmıştım. Şimdi bu uzun olan, fazla olan iplerimi de keseyim ve devam edelim birlikte. Evet arkadaşlar, mavi olan, açık mavi olan yeri tamamladım. Şimdi de şu şekilde su yeşili rengiyle pırpır yapacağım bu üstlere. Az önce boşluk bıraktığım, atladığım yerlere bu şekilde pırpır yapacağım. Aynı şekilde ipimi hiç kesmeden atlayarak devam ettireceğim. Sonra da modelin en son bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben bunları tamamlayayım ve bitmiş haliyle buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Açık mavi ve su yeşili kullanarak üstüne pırpırlar gittim. Sıralı, çok hızlı ilerleyen, yapımı da çok zevkli olan bir model arkadaşlar. Tüm yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videonun sonunda fiyat bilgisi de vereyim. Oldukça kolay bir model olduğu için bu modeli kırk kırk beş liraya yapabilirsiniz. Malzemeleri karşı taraftan olmak üzere. Yani sadece emek fiyatınıza kırk kırk beş lira alabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve güzel modellerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.